Aha gördüm vallahi bak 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 ileride durmuşlar bak. Bak milleti öldürüyorlar bir de bak. Arsız bunlar, arsız. Siz bunu mu öldürüyorsunuz? Duyuyorum sesini. Nereye yattın yavrucuğum? Yatma, kalk yerine yat. Neredesin? Sıkma. Sıkma, ölürsün oğlum, sıkma. Sıkma. Aa! Pedro'ya bak, arkadaşını düşürdüm. Tek derdi kilimi çalmak. Ulan ben bunu bombayla öldüreceğim arkadaşlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim net bir şekilde. Gösterse bile şu anda bunu sadece bombalamak istiyorum. Bu bombalanmayı gerçekten hak eden bir hayat yaşadı. Bu hadsizliğin son sınırını aştı. Hadsizliğin. Şu bombayı çok güzel attım. Tutar mısın lütfen? Tuttuğunu düşünüyorum. Tut. Aa, bomba nereye gitti lan öyle? Bakar mısın? Açıktayken bana sıkan ama hiçbir şekilde başka türlü göstermeyen bir hızlı kırık arkadaşlar. E şimdi arkadaşını nasıl kaldırmaya gideceksin? Anlatsana bana. Bak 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 bak, vallahi inandı bak. Bak bak inandı lan, inandı. Ben sana ne demiştim? Arkadaşını kaldıramazsın dememiş miydim? Ve sen bombaların bak öndeki ağaca nasıl koşuyor. Bak bak götüm götüm. Allah'ım bunu bombalattığın için bana sana binlerce kez teşekkür ederim. Hamdolsun ki böyle ırzı kırıkları bugün de bombalamayı başardık. Kendine iyi bak kardeşim. <laughs> Oğlum! Bir daha kimin kilini çaldığına iki kere dikkat et, tamam mı yavrucuğum? Bakalım yolumuza devam. Aa, bomba sesi ne alaka abi? Burada da adam mı vardı? Gerçi ben birini görmüştüm. Evet 3 kişiydi. Ben 2 kişi öldürdüm. Lan başka takım mı acaba bunlar? Aha gördüm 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 gördüm. Bak pencere kuşunu gördünüz mü arkadaşlar? Biz bunlara pencere kuşu diyoruz. Kime sıkıyor Allah bilir. Bak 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 3 kişiler evde bak. Lan siz artist misiniz? Aa yazan. Okur yazan mısın yoksa sadece yazan mı? <laughs> Çok kötü espriydi.
Amca senin ben amına koyayım.
Gerçekten ben bir daha espri yapmayacağım. Şu an konumum çok iyi. Alan da bende gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle onlar bana gelmek zorunda kalacak. Bu yüzden darlayabildiğim kadar bu taraftan darlamaya çalışacağım abi. Diğer iki ödüle de ulaşamayacağız galiba. Şu andan itibaren son 9 kişi ama aksiyon had safhada abi. Bomba olayı falan bitti. Vay kaltağa bak. Biz sağdakini soldakini trolleyelim derken adam bizi öldürüyordu bombayla. Bu kadar kolay mı lan Barış Bra'yı öldürmek ha? Bu kadar basit mi sanıyorsun benimle kapışmak, benim karşımda durmak yazan? O espriyi de senden geri alıyorum. Hak etmedin okur yazar esprisini. Çok tatlı bir 3 kill'di. Gerçekten sabırlı oynadım, dikkatli oynadım ve 21. kill'imi aldım. Hemen hızlı bir şekilde son 5 kişi için alana girmem lazım. Maalesef ödüller için çok geç ama şansıma burada bir tane yeni ödül açılmış. Hemen buradaki ödülü alıyorum.
Need to know how to survive when things get dangerous.
Kaskımızı yenilemek gayet güzel oldu. Mermi sorunumuz yok. Biraz bombamız yok ama inşallah onları da buluruz. Alan gerçekten çok uzak. O ilk köprüdeki bıraktığım arabayı bulamazsam alana giremem. Birinin kafasını gördüm. Evet seni gördüm. Seni güzel airdrop Bana mı pushlayacaksın sen? Vay! Cellatıma bak! Biz çok cellat nickli adamlar öldürdük böyle yeğenim. Bunlar Türk kardeşlerim olabilir ama çok üstüne gitmeyeceğim. Gerçekten hatta tanımış bile olabilirler. O yüzden bak bomba bomba atıyor bak. Aha zıplıyor. Ben de zıplayayım mı? Gel kardeşim oynayalım gel. Sıkıntı yok. Zıplıyorsan gel konuşalım. Benim için hiçbir problem yok abi. Gel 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 arkadaşını kaldır. Bak! Şerefsize bak! Zıplıyor sandım. Bıraktım arkadaşını. Bana bu yaptığın hareketten sonra seni var ya doğduğuna pişman edeceğim oğlum seni. Var mı lan böyle bir kahpelik? Abin ne bedeller ödesin 21 kill almak için? Sen zıplayarak beni kandırıp öldürmeye çalış. Sen çok ağır bölüm hak ettin kardeşim. Göster lan erkekten. Gel. Gel babana, hiç problem yok, açıklayayım. Gel kapışalım gel. Gel erkeğim gel. Arkadaşın geberecek gel. Bak bak hala sağ sol yapıyor, hala göstermiyor. Hızlı kırağa bak bak. Lan 4x sprey atarım sana AK'li, üstüne puşlarım oğlum senin. Lan sen kim olduğunu zannediyorsun? Kiminle kapışıyorsun sen? Gitsin de. Yürü git işine. Bunların hakkı bu. 8x'ini de alayım şöyle kardeşim ver. Aynen. Var mı böyle bir çakallık? Zıplıyor diye inandık. Açığa çıktık, adam bizi koparacaktı. Kim kimi koparıyor kendi payının işte böyle koyarım. Bir de Groza'yla Mroza'yla beceremedi şu işi. Gerçekten Groza'yla AK'yi öldüremedi ya. Hocam rahat olun. Groza nasıl kullanılır göreceksiniz. Yeni alanda gerçekten bulunabilecek çok iyi bir konum yok ama galiba şu kayayı kullanıp aşağıyı kesebilirim. Üstümden adam gelmediği sürece dedim bak adama bak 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 bak. Bak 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 tatlılığa bak bak. Senin o Royal Pass skinlerinizi yesinler sizin o 100 level olmuş herkes. Bir ilk çıktığında aldık bir daha oynamadık. Seni de gördüm uzaklarda. Uzaklarda aramam. Ne güzel sınırdasın. Aa bu eve saklandı. Aa bu tek başına bir adam. Şu an görebiliyorum, renderlama bug'ından dolayı evde olduğunu anlıyorum ama şu an üstüm daha tehlikeli. Hocam gerçekten bana çok sıkıntı çıkartan bir maçtı. Şu an sesim biraz kısıldı, seni gördüm. Öl lütfen öl. Abi çok güzel spreydi be. Çok güzel spreydi. Ölmen lazım artık. Rahatlamam lazım be. Yarım saattir cebelleşiyorum be sizinle be. Hocam iki kişi bunlar. Sesini duydum. Gel babana. Bitti. Bitti bu oyun bitti. Artık dönüş yok kardeşim buradan. Göster neredeysen çık hemen ortaya. Oo, var mı böyle kahpelik be? Hocam bu biraz tehlike. Bana bomba deneyebilir. Hemen şu arkadaşı alıp arkadan dolaşacağım. Çünkü yerim gerçekten çok sıkıntı. Bombaya çok uygun. Aha vallahi bomba deniyor. Bak tahmin ettiğim gibi abi. Ha iyi ki konum değiştirmişiz. Hala o tarafa doğru bomba deniyor. Bak hala bomba deniyor. Oğlum ben senin aklından geçenleri biliyorum. Gece yatak odalarına gelirim, canını sıkma. Bana şu andan itibaren göstermek zorunda çünkü alanda değil.
Büyük ihtimalle arkamdaki de alana girmeye çalışıyordur ama şu an onun niyeti sona bırakma ihtiyacı duyuyorum. Şu üstümde olduğu için bir tık daha tehlike arz ediyor ama şu an alanda değil. Bak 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 bak. Aşağı inecek bak. Bak abisi bak. Gel aşağı doğru. Gel bebeğim. Gel tatlışkom. Aşağı doğru gel. Gel gel gel. Gelmek zorundasın. Alana ölme. Alana ölürsen gerçekten kızarım. Çok güzel bir oyun bu çünkü. Bütün killleri hak ediyorum. Hakikaten son 8 adam kalmıştı. 8'ini de ben öldüreceğim galiba bu gidişle. Tabii öldürebilirsem. Geldi. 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 Gönlümün efendisi. Hocam çok tatlı öldü. Vallahi şarkılar söyletiyor bana bu oyun. Sen ne kadar tatlısın. Aa, kıyafet yok üstünde. Lan bu tanıdık. Bu tanıdık. Gel gel, şaka yaptım gel. Bak az önceki kahpelikten sonra tanıdıklara da güvenemiyorum. Ama silahı yok bunun, gel. Gel abi. Ben asla birinin hatası yüzünden koskoca bir kitleyi suçlamam. Gel kardeşim. Silahı milahı bırakmış, kıyafetleri bak sona kalmış. Ya çok güzel oyundu be. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Nasılsın? Aynen kardeşim, nasıl gidiyor? Ne konuşuyorlar?
Tava maçı atalım mı? Tava tava.
Hadi gel tava maçı, okey ben hazırım. Başlayalım. Hadi bakalım ağzına dur, dur lan, zıplama lan. Lan lan zıplama oğlum, zıplama. Lan, lan dur vurma olur mu tava maçında be? Allah seni kahretmesin. Bak dur vurma dedi, vurmadım bana vuruyor. Irzı kırıklık yapıyorsun. Vurma diyorsun, sonra vurduruyorsun kendine, ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın. Barış bra. 26 kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Biz bu oyunu böyle oynarız dayı. Tam 26 kill 3588 hasarla nefes kesici bir oyundu benim için. Gerçekten çok eğlendim. Yenilenen sağlığım 494.5. Gerçekten 7-8 kere ölümden döndüm. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi Nonolive'daki yayınlara akşam 8'de gelebilir. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Kendinize iyi bakın.